Evet, şimdi Manyas Kuş Cenneti'ne geldik. Bandırma yolu üzerindeki. Geçerken bir uğrayalım dedik. Kampa gidiyorduk Erdek tarafına.
Aynen. Giriş 2,5 lira.
Aynen, giriş öğrenci 2,5 lira, tam 5 lira.
Aynen.
Şöyle bir dürbün gibi bir şey veriyorlar. İşte böyle bir tane kule var.
Şu oradan işte
<laughs> Bir şeyler izlemeye çalışıyorsun.
<laughs> görebildiğimiz kadar bir şeyler görüyoruz.
Ama pek bir şey yok ya. Hani
Ama manzara güzel yani, yeşillik falan.
aynen. Park. Park gibi bir yer yani.
Yani cennet diyemeyiz ama aynen.
<laughs> Aynen. <laughs> Cennet diyemeyiz ama idare eder.
Güzel. Güzel bir yer ya yine.
Aynen.
Yani böyle bir ortam,
Tam fiyat performans bu paraya <laughs> 10 numara olmuş.
manzara, ağaçlar, ses.
Aynen.
Ses güzel.
Aynen, ses güzel. İçeride bir de 2-3 tane müze gibi bir şey var böyle, birkaç kuş dondurmuşlar.
Aynen.
Yılan falan dondurmuşlar.
Hemen böyle kısaca bir video olarak ekleriz hemen şunun sonuna.
Aynen. Sonra gözlem yeri var böyle, canlı kameralarla izliyorsunuz falan.
Yani orada bir kısaca paylaşırız.
Aynen.
Böyle çok da uzun bir yol da yok aslında. Bir 200 metre kadar falan.
Aynen, bir koridor var. Aynen, 200-300 metre bir koridor var böyle.
Öyle yani. Hani yol üstüyse öyle uğranacak bir yer yani.
Yani hani böyle aynen hani şöyle 200 kilometre gideyim de şu kuş cennetini bir gezeyim denecek bir yer değil yani. Hani böyle buraya gelmek için yola çıkmayın. <laughs> Hani yolunuzun üstündeyse geçebilirsiniz.
Yani yine ezmeyelim de hani. Çok öyle pek bir şey yok. Hı hı.
Zaten yakın yol üstüne, Bandırma yoluna 6 kilometre uzaklıkta.
Aynen. Çok da öyle yani.
Ya dürbünler de bir bok göstermiyor zaten. Dandik bir şey. Dandik değil de bunu kullana kullana şey yapmışlar.
Bu kısımlar aynen.
110 kilometre oldu. Yalnız daha uzun sürecek her şey.
Evden buraya 100 ha.
110. Daha uzun sürecek şey 100, 150'den.
Sürsün kanki.
Buradan bayağı var da şey.
Şimdi burada kaç çeşit kuş varmış?
Envai çeşit. <laughs>
Yani pek de bir şey anlatmaya gerek yok aslında hani.
Tabii canım, envai çeşit kuş var işte.
Yok hani o manada değil yani.
Müze ve görüntü izleme merkezi diyor.
Hani
Ne taraftaymış o?
sesler, manzara falan yeter bence.
Ya ortam güzel işte ya. Görüntü izleme merkezi.
Ortam good yani bura.
Burası mı lan? Bakalım mı, ne bu? Görüntü izleme merkezi diyor. Ne burası?
Bilmiyorum.
Görüntü izleme merkezi. Efendim abi? Tamam. Buradan başlayayım dedim.
Aynen buradan başlamışız.
Al biletleri aldın mı?
Cebimde ya.
Çek şeyden kameradan.
Kamera.
Oha yılan.
Bu ne lan? Oha. Bunlar doldurulmuş mu ya?
Aynen. Sazan balığı.
Bunlar hepsi ölmüş ama.
Dondurmuşlar işte.
<laughs> Dondurmuşlar. <laughs> Dondurma mı bunlar?
Bu ne lan? Tatlı su istakozu.
Allah. İyi de biz burada kuş cenneti diye yemedik mi?
Bunlar gerçek mi?
Bunlar gerçek kanki. Bak doldurmuşlar.
Aynen.
Bunu dondurmamışlar. Var mı çok kocaman lan. Baksana.
Allah neler yaratıyor.
Allah'ın hikmetine sual olmaz. Harbi bayağı büyük ya.
Çakır kuşu. Oha lan şuna bak. Siker lan adamı. Kartal fena ha.
Adam da şey Nilüfer Belediyesi gibi. Bilet veriyor.
Ama iyi ya, hemen öğrenci yaptı.
Aynen öyle sanırsın. Neymiş o? Kartal. Yılan, herhalde yılan yiyor. O yüzden demişler yılan kartal diye. Bence bunlar canlı görecek miyiz bir de?
Bence canlı görecek olsak buraya video açmazlar.
Sütlü abi.
Sakar meke.
Hangisi o?
Mesela.
<laughs> Harbi sen.
Oha lan çok garip bir şey. Büyük, büyük balaban. Küçük balaban.
Bombalama. Bombalama iniyor.
Gece balıkçılığı.
Herhalde gece balıkçılık yapıyor.
Çulluk. Çok var oğlum kuş. Valla bin bir çeşit. Bunlar canlı mı?
Yani.
Hı?
Nikon.
Nerede?
Ulan güzel.
Oo. Kardeş. Dürbünleri aldık.
Olmaz asla Leyla.
Şimdi burada kaç tane <laughs> çeşit kuş varmış? Ha? Kaç çeşit kuş?
Envai çeşit kuş varmış. Oha, bunun üstüne mi çıkacağız?
Aynen. Çok güzel değil mi lan?
Leyla. Adım Leyla.
Dürbünlerin pek tadı yok gençler.
Efendim?
Dürbünlerin pek tadı yok.
Vallahi.
Olsun ya.
Hiç verim alamadım.
Olduğu
Şey varsa, ihtiyaç olan varsa biz yazacağız.
kadar abi. Tamam.
Yani yakıştıramadık biz böyle dürbünleri.
Tamamdır abi, biz de yazarız yorum.
He.
Ha. Neyse ya, olduğu kadar. Güzel bir köşe bul bakayım.
Aa bak burada var.
Ben de hemen yan tarafı kurulayım. Oo.
Benim dürbün gayet güzel gösteriyor lan kuşları falan. Buna koyayım takayım da ben de şuraya. <laughs> Ne olur ne olmaz. Vallahi benimki gayet güzel gösteriyor.